Hey, yoksa sen de benim garip sitelere girip değişik sesler çıkarmamı izlemeye mi geldin? Ama şu arkadaki gitardan gözlerini alamıyor musun? Sana bunun nedenini söyleyeyim. Çünkü Chapman gitarları bu videoya sponsor oldu bebeğim. Bu manyak gitarlarla çok iyi vakit geçireceğim. Ama bunları göstermemin bir sebebi var. Bu izleyeceğim videoda altyapı müzikleri tamamen bu gitara ait. İşte reklam diye buna denir bebeğim. Neyse tamam, yeter bu kadar seksilik, hadi. İlk video tuttu zaten, ben de ikincisini çekmek istiyordum. O yüzden hemen başlayalım hadi. Beni öyle garip sitelere götür ki varlığımı sorgulayayım. Gezeceğim sitelerdeki yazılımları gördükten sonra hayatta hiçbir işe yaramadığıma ikna olayım. MakeEverythingOK.com. Şimdi her şeyi yoluna getirme bunun Türkçesi. Bazı şeyleri Türkçe'ye çevirince çok garip. Bir dakika, konumuz bu değil ki. Lütfen her şey güzel olsun artık. Her şeyin iyi olması için yükleme ekranı mı beklemem gerekiyor? Artık her şey yolunda. Eğer her şey yolunda değilse ayarlardaki objektif gerçeklik seçeneğini kontrol et. Pixelsfighting.com. Oo! Videonun introsunda vaat ettiğim şeyleri yapıyorum şu an. <laughs> Abi çok iyisin. Nasıl savaşıyorsunuz ki? Kimin ölüp kimin yaşayacağına nasıl karar veriyorsunuz? Bir piksel nasıl yaşıyor? Biliyor musun? Bunu böyle bırakacağım ve videonun sonunda tekrar bakacağım. Kaosun nasıl bir şey olduğunu görmek için. Find the invisible cow. Görünmez ineği nasıl bulacağım peki? Bana nasıl bir şey vereceksin?
İneği bulmak için imlecinizi hareket ettirin. İnek seslenmenin arkasında saklanıyor.
Ne oluyor lan? Yaklaşıyor muyum şu an? Soğuk sıcak gibi mi bu? Bağırma artık! Çabuk bulmalıyım. Ah! <laughs> Bu şey kesinlikle uyumadan önce aklıma gelecek. Uzman mı? Hayır hayır, oynamayacağım. Yapmamalıyım. Arpeggios. <gasps> Ah. Geldi şimdi beat yapma hadi. Oo, değiştirebiliyor muyum ya çalarken? Tamam ya, yapmayacağım, hayır. <laughs> Link your language mi? Linkyourlanguage.com. Anladığım kadarıyla sitede herhangi bir rastgele bir dilden birileri bir şey söylüyor ve sen hangi dil olduğunu anlamaya çalışıyorsun.
İran'ı sıkıştıracağım dediği zaman Amerika'nın desteğini devşirmek isteyen Suud ve çetesi bence.
Bundan biraz daha zor sormalısın.
Ja, de FTSE is met min
Dutch man. Aa, level de atlayabiliyorum, bir dakika. Bir YouTuber olarak buna kendime challenge koymam lazım. O yüzden ilk 3 saniyede bulacağım ne olduğunu.
Как сообщил МИД, девочка сейчас в
呢，我们本地市场呢，可以。
Kolay. Bak şimdi. Direkt bulacağım. Direkt.
今年74。
Ha ne yapayım ya, ne yapayım? Duyduğum dillerin ne olduğunu söylemek konusunda yeteneğimin olması bundan mutlu olmam gerektiğini mi gösteriyor bilmiyorum ama bu kadar uzun cümle kurabiliyorsam bunun ayrı bir yetenek olmasını sevinebilirim ama. Bu son 10 saniye beni çok yordu. Read only memories. Ne demek yani bu şimdi?
Bir dakika. Daft Punk mı var sadece burada? Ne? Hayır, bilindik bir şey yok mu? Şu ritim olsun lütfen. Lütfen. Yok yok, çok olmadı, hayır. Raptijisiz.com WASD mi ok tuşları mı? WASD mi ok tuşları mı? Her zaman ok tuşları. Bir dakika, iki kişi miyim? Ama benim arkadaşım yok ki oynayacak. Mapcrunch.com. Bu siteden niye reklam almışım gibi söyledim ki? Bu site size Google haritada herhangi bir sokak görünümü fotoğrafı açıyor. Anladın işte olayı ya. Hem bok gibi anlatıp hem de nasıl insanlardan anlamalarını bekliyorum ki? Neredeyim lan? Bir dakika, zaten bütün olay buydu. Ama gerçekten burası bir sokak bile değil. Markete mi falan mı girmiş Google haritalar? Ne alaka? <laughs> Bu teknolojinin bu kadar gelişmesine gerek yok bence. Oha, bir ekmek 1 euro bile değil. Ekonomiyle ilgili bir konuşma yapmayacağım asla. Fallingfalling.com. Nereden düşüyoruz? Allah'ım, bir an hiç bitmeyecek sandım. Zombo.com.
Welcome to Zombocom. This is Zombocom.
Tamam. Zombo.com okey.
Welcome. This is Zombocom. Welcome to Zombocom.
Hiçbir şey yüklenmiyor değil mi? Mal gibi bekleyeceğim burada 2 saat. AmazonDating.com. Bu da insan ticareti lan. Bu gerçek falan değil değil mi? Bakayım, dişime göre bir şey bulacağım. Tam hayalimdeki Dream Wife'ı Amazon Dating'den bulup Prime'la bir günde evime getirteceğim. Çok bana göre biri yok ya galiba bu. Quick Draw. Bu sitede bir yapay zeka var ve senden bir şey çizmeni istiyor. Ve yapay zeka senin ne çizdiğini anlaması lazım 20 saniye içinde. Yapay zeka sürekli tahminlerde bulunuyor, senin çizdiğin şeyi bulana kadar. Çok hızlı anlattım ya, hemen başlayalım. Backpack. Hemen bir pantolon.
I see bench. Or street light.
Tamam, sakin ol.
Or pants.
Hayır.
I'm not sure what that is.
Nasıl değilsin? Arka backpack. Backpack bu demek değil ki. Backpack çanta demek.
I see.
Backpack çanta demekti.
Sorry, I couldn't guess it.
Dolphin mi? <laughs> Bildiğin kısımdan söyledim. Önce bir deniz.
I see ocean.
Yes. Ocean.
Or toothpaste. Or crocodile.
Neden uçak çizdim?
Or snake.
Hayır.
I see beach.
Daha korkunçlaşıyor çizdikçe.
Sorry.
Deniz kaplumbağası.
Oh I know, it's sea turtle.
Sea turtle. Buldum. Çiçek mi? Aa, çiçek en sevdiğim. Hadi çizelim.
Or ocean.
Ocean mı?
Or computer mouse.
Ne bilgisayar faresi ya?
Or flamingo.
Abi bu flamingoya benzemiyor.
I see teapot. Oh I know, it's flower.
Tabi dalları çizince buldu. Ulan gerçekten yapay zeka nasıl buluyor bunu? Ben şaşırıyorum şu an hakikaten. Piksel savaşları ne durumda? Ben onu merak ediyorum. Bu hayatımda gördüğüm en güzel şey olabilir.
Россияне пристально следили за судьбой.
Benden daha hızlı bulan varsa.
Hiçbir şey gelmedi aklıma, lanet olsun.